Bir dakika susun abi. Sefa niye hareket çektin oğlum? Ben de sizden birisini öldürdüm. Hareket çektim mi?
Lobide çektim diye öyle yaptım.
Ne oğlum, ben nerede hareket çektim oğlum size? Ben adamı öldürdüm, hareket mi çektim?
Yo yo lobide.
E lobide ne var? Herkes hareket çekiyor lobide. Mal mısın sen? Niye dalga geçer gibi hareket yapıyorsun? Olabilir, herkes herkesi öldürüyor yani. Bu oyun. Ölmek de var, öldürülmek de var. Kaçıncı oldun sen Yusuf?
İkinci.
İkinci olduk. Az önceki beni öldürdüğün oyunda. Hatice'ye değil neticeye bakacaksın. Tamam mı? Öyle hareket çekme, ayıp.
Tamam.
Ya gel vs hadi gel. Gel. Gel vs.
Rastgele.
Fark etmez, istediğin kişiyi alabilirsin.
Rastgele.
Aynen. Birlik VS'si değil. Sen istediğini al.
Bir 10 dakikaya çıkıp geleceğim.
Bu arada. Neyse ben yumrukla girişeceğim. Yumrukla girişiyorum. Sağdan döneceğim. Oğlum adamlara bak.
Hadi biri buz almış. Buz almış.
Don kafa yedi.
Bunlar bot gelecek ya.
Garajda. İki kişiler.
Abi öldürdüler. Abi öldürdüler hareket.
Kardırdılar. Bak ikisinin canı birazcık az da gitmez. Hepsi garajın o taraflarında.
Ne hareket çekiyorsun lan ha? Kime hareket çekiyorsun?
Bunlara hareket mi çekti abi oyunda?
Ha işte biz de oynayacak mesela. Yumruk yumruk yumruk. Kendini öğrenmesin ha.
Gülün gülün abi gülün. Alın alın ben aldım.
Dur dur, bunlar dereceli de bize hareket çektiler ha. YouTuber'ların VSS gibi oldu.
Ben YouTuber'ım.
Ben de.
Ben de YouTuber'ım.
Ben yeni açtım kanalı.
TikTok'ta açmış o.
Ne yapıyor? Bir tane koltuk. Bir tanesi gitti.
Amına koyayım. Hareket çekersiniz ha. Ayıp lan size, ayıp lan.
Nereden çıktı bu? Bak bak orada orada sağ taraf sağ taraf. Helal. Tamam anladık ya.
Nerede?
Abi bak öldürdünüz mü? Sarın burada. Sonra gülüm.
Ondan nerede Sefa? Sefa kaldı gene.
O da hep kaçıyor ya.
Sefa mı sizde?
O da hep kaçıyor ya.
Sefa mı sizde? Öl. Gülün gülün abi.
Haklı.
Bize adam. Olamaz, beni arkaladılar lan. Gel kaldır, gel kaldır, gel kaldır. Sağ tarafa gelmiş bak, sağ tarafa gelmişler. Hadi gençler alırız. Aa bak gene hareket çekiyor.
Buna koyayım hep arkadan geliyorlar ya.
Evet. Kardo alırsın, alırsın. Arkam boş lan. Burada kalalım abi. Bir arada.
Bunlar çok şey yapıyor ya. Açalım. Yanlışlıkla bomba almışım, bomba almışım. Sağ tarafta kişi var. İkiler ben gidiyorum.
Abi gitme, gel buraya, boş ver. Bak, bak bir arada kalalım diyorum sana. Gene gidiyorsun.
Benim o. Hani
Gidiyorsunuz ya. Abi raşlamayın ya. Doğu onlar raşlamıyor abi.
Aynen abi rushlamayın. Bekleyin. Şimdi rushlayın, şimdi rushlayın. Bak birini düşürdüm, hadi yürü. Birini düşürdüm, basın.
Ya. Aa burada adam var.
Yeter be kardeşim, mapustunuz ya. Bırak atlayacak zaten, bırak atlayacak.
Buradaki benim içeride benim ha.
Uzaktan indireceğiz ha, uzaktan. Tamam mı? Uzaktan bunlar sıfır.
Bende iki tane yakın var ama.
Bak adamlar amanım çıkmıyorlar yerinden.
Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf.
Yusuf abi senin yanındalar mı? Ha, Yusuf abinin yanında.
Doğu destek veriyorum ben sana yukarıdan abi.
Ha, diğer taraftan tutuyor ya.
Doğu kendini kapattı.
Bunlar gülmüşler dedi.
Öldü mü o?
Ya arkalama ya. Niye? Orada Joker.
Gülün gülün gülün. Yusuf abi gül.
Kanka ben bunların adamını düşürdüm, tamam mı? Oyunda.
Herkesin arkalayarak gelmişler.
Mars'taydık.
Adamlar çok fena arkalıyorlar ya.
Arkalanmayın oğlum işte.
Saldıralım mı?
Arkalayacaklar yine. Ben buradayım. Bayağı yedi benden. Bayağı yedi. Bayağı yedi.
Abi benden de bayağı iyi kendine kapattı.
Vur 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 vur. Yukarıdan lan vur.
Adamı aldım abi, kapattım, başında ifade çekiyorum doğru. Düşürdüm.
Gülün gülün gülün. Bunlar bot ki her türlü alırız. Abi ses geliyor mu?
Gel kaldır beni. Gel kaldır. Gel kaldır. Bayağı bir hasar verdim. Gelin kaldırın beni. Allah aşkına. Hepsi öldü zaten. Ya da hepsini öldürün. Az canları var. Yusuf.
Ya internet.
Yusuf gel beni kaldır.
Lan
Abi bir yere gitti. Duvara yaklaş Arif abi.
yaklaştım yaklaştım.
Ben niye eğlendim?
Adam yanımda lan.
Ben niye eğlendim?
Abi benim düşürdüğüm anca öldü.
Oğlum şu duvarı kırın. Kaldırın la beni. Adamların üçü de içinde. Üçü de içinde. Üçü de duvarın içinde abi.
Abi eğlendim.
Hay senin ben var ya. Ne arkacıymışsınız be kardeşim. Vur şunu ya Yusuf.
Abi yok ben alaya.
Oğlum ayrı takılıyorsunuz, ayrı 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 gitmeyin diyorum.
Kardo ben iki kişi öldürdüm.
Kesin eve gidecekler. Niye sıkıştık?
Ya oğlum ne örüyorsunuz ya? Ben sağ tarafa gidiyorum abi.
Ben sol. Tamam.
Ay. Al işte. Aga bunlardan bir tanesi hile ya, böyle bir şey yok. Tekte beni alıyor sürekli. Bak.
Ancak ancak pusuyorlar.
Oha. Ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Neredesiniz siz abi? Ben niye pencerelerden atlayamıyorum?
Benim oyun duruma girmiş, duruma girmiş abi. Ama şey adam bir dikkat et. Bas bas ya bir şey olmaz. Alanda mecbur.
Ya amına koyayım, böyle bir şey var mı ya?
<laughs>
Bak bak bak.
Yukarı alın hemen abi. Yukarısını alın.
Yok yok bizde bizde olsun abi.
Hayır, yukarıda. Oğlum dağılmayın, dağılmayın. Biri kafa yedi benden.
67 30.
Oğlum bak adamını kaldırıyor ya.
Ya buz basma be abicim be.
Kim attı?
Basma. Kim basıyor buzu?
Niye buz atıyorsunuz ya? Abi şu buzu bırakın ya.
Ya o alttaki adam da yapıyor, alttaki adam yapıyor. Değil. Alttaki adam.
Ne oluyor?
Aynen alttaki adam yapıyor.
O gitti. <laughs>
Ne yapalım? Biz de mi aşağı inelim?
Hayır ya, hayır, kal buradan.
Abi biri kafa yedi bak aşağıda. Yusuf canı bir oradaki.
Buradan hiç alamayacağız gibi. Ne?
Helal.
Ha, budur işte.
İşte bu.
14.
Abi hep şu boktan yere bize veriyor ya.
Abi ben 15'im. Ya bak yine burayı onlara verdi ha.
Yok daha içeri giremediler ha. İçeriye doğru gidiyorlar. Girdiler.
Aha ben sıçradım.
Al işte ya. Oğlum bir yılda kafa çekiyor ya. Yusuf vur onu. Bir yılda kafa çekiyor ya.
Kafayı aldım mı? Da içeride.
Bırak, bekleyin abi, nasıl olsa evden çıkacaklar ya. Bekleyin. Bekleyin abi.
Herkes bir taraf.
Herkes bir tarafta pussun. Tamam mı? Evden nasıl olsa çıkacaklar.
Ben bu tarafa
Bak çıktı.
Atladı.
atladım mı?
Yusuf tamamla onu.
Nerede bu?
En yukarıya bir kişi var. Çatıda bir kişi var. Bakın.
Çatıdaymış adamlar.
Çatıda bir kişi var. Ona dikkat edin.
Oğlum hadi şöyle alın ya.
Aha burada çok fena bayıldı. Kafa. Biliyorum ben bunu.
Abi sıkıştırın onu oraya.
Bu kadar.
Budur abi. Yapın hareket. Budur.
Hadi abi sen de.
Ben soruyu bitiriyorum abi. 12 dakika oldu.
10 kişi. İşte oyun böyle oynanır abicim. Meydan okuyacaksan ya şunu söyleyeyim. Oyun bu. Herkes herkesi öldürür. Lütfen hareket çekmeyin be abicim. Dalga geçer gibi.
Aynen.
Yani değil mi Arif? Oyun bu yani. Herkes herkesi öldürüyor. Muazzam Usta da ölüyor. Ayhan da ölüyor. Herkes ölüyor yani.
Ben her zaman derim abi. Karşıdaki adam Türkse hareket çekmeyin derim.
Aynen. Yabancıysa olabilir. Ayıp yani. Neyse. Gençler. Güzel bir video oldu. Herkesin eline sağlık. Rakibin de eline sağlık bu arada. İsimleri söyleyeyim. Sefa, Deli Ercan, Aşk Aşk, bir de Osso. Hüseyin ya, Hüseyin ya. Aa bak bak gelmiş geçmiş, bak dünyanın gelmiş geçmiş en iyi Free Fire oyuncusunu çağırdım şu anda. Siz hiç merak etmeyin. Tamam.
Kimi çağırın?
Hiç merak etmeyin diyorum. Hiç. Hiç merak etmeyin. Alacağız abicim. <laughs>
<laughs> Aynı şeyi ben de yaptım bak.
Sefercan nasıl Sefercan?